Herkese merhabalar. Ben USL Gayrimenkul'den Seda Uslu. Bugün size site içerisinde bulunan 3 katlı triplex villamızı anlatacağım. Buyurun başlayalım. Kapı girişinden araç girişi otopark olarak da kullanılabilmektedir. Geniş alan komple kullanıma aittir. Çim üstünü de şöyle çekelim. Yeşillendirilmiş alanı da kendinize hobi olarak da kullanabilirsiniz. Salıncaklarla da değerlendirebilirsiniz. Tüm tercih size kalmıştır. İki kapı girişi vardır. Araç için ve yaya olarak. Buyurun bir de içeriği çekelim. Evet, buradan çelik kapıdan girişimizi sağlamaktayız. Koridor girişinden sonra karşımıza direkt lavabo ve banyo ortak alan olarak vardır ve burada ön cepheyi gören odamız mevcuttur. Şöyle çekiyoruz. Balkon kapısı olarak çıkış da var. Ayrıyeten pencere olarak da çıkışımız mevcuttur. Odalarımızın panjurları da bulunmaktadır. Bu şekilde çok basit bir şekilde kullanabiliriz. Buyurun diğer odamıza geçelim. Burada da bir adet odamız mevcuttur. Doğa manzaralıdır. Buyurun buradan da doğa manzarasını gösterelim. Evet, şu an banyoya geçelim. Banyomuz da bu şekilde bir adet duşakabinde bulunmaktadır. Duş alanı mevcuttur. Ayrıyeten dolap olarak da değerlendirilmiştir. Ve tüm aşağı katta 60'a 120 seramiklerimiz de yapıldır gri renkte. Burada da çamaşır ve kurutma makinesi, ayrıyeten termosifon için ayrı bir oda yapılmıştır. Şöyle. Şimdi üst kat ve alt kat olmak üzere iki yer var. Üst katta da odalarımız var. Üst katı görelim. En son mutfaklı bölüme geçeriz. Buralarda ayrıyeten merdiven korkulukları mevcuttur. Gri renk, antrasit rengi yapılmıştır. Sensörle çalışan ışıklarımız da mevcuttur. Üst katımızda da ortak banyomuz mevcuttur, lavabomuz mevcuttur, gömme rezervuarımız aynı şekilde duşakabinimiz mevcuttur. Ve karşısında da bir tane daha oda bulunmaktadır. O odamızı da görelim. Bu odamız da doğa manzaralı ve kısmi deniz manzaralıdır. Buradan görebiliriz. Balkonumuz da var. Buradan balkon çıkışını da kullanabiliriz. Spotlandırılmıştır. Ayrıyeten avize de var. Onlar da iyi bir avantaj. Buradan balkonumuza baktığımızda ön giriş kapısını görmekteyiz. Aşağı bahçe kullanım alanı da görüyoruz ve buradan da deniz manzaramız mevcuttur. Ayrıyeten yan tarafta bulunan küçük camdan da dışarısı görünmektedir. Buralarda da aynı şekilde buradan yan ve aşağı ortak alan görünmektedir. Buralarda aynı şekilde elektronik panjurlarımız mevcuttur. Buyurun şöyle görelim.
Kumandasıyla böyle direkt kapatabiliyoruz. Üçünde de aynı şekildedir. Spot lambamız ve avizemiz de yapılmıştır. Ayrıyeten kış ayları içinde isteyenler için kalorifer peteklerimizin bir tek koyulması kalmıştır. Isı pompası bağlanmıştır. Böyle devam edelim. Yan odamız da yaklaşık 12-13 metredir. Ayrıyeten boydan camı mevcuttur. Buyurun, buradan da doğa manzaramızı görebiliriz. Buyurun, doğa manzaramızı görebiliriz. Buradan devam ettiğimizde biz şu an 3. kattayız ve alt kata mutfağın ve odanın olduğu, ayrıyeten orada da banyo ve tuvalet bulunmaktadır. Şimdi oraya geçiyoruz. Orada da ortak kullanımlı bir tuvaletimiz ve banyomuz mevcuttur. Dediğim gibi ışıklandırmalarımız yapılmıştır. Ayrıyeten korkuluklarımız da hazır bir konumdadır. Aşağı kattaki banyo ve tuvaletimizde de yine duşakabinlerimiz mevcuttur. Evet, giriş katındaydık. Bu kattan girmiştik. Şu an aşağı kata iniyoruz. Aşağı katımızda da ortak kullanım alanlı bahçemiz mevcuttur. Mutfak dolaplarımız, avizelerimiz, aynı şekilde spotlarımız hepsi özenle yapılmıştır. Evet, mutfağımızda buzdolabı yeri böyle konumlandırılmıştır. Bulaşık makinesi yerimiz ve ankastre setimizi koyacağımız yerimiz böyledir. Ayrıca burada da bir tane cam cephemiz vardır. 3 açıdan 1, 2 ve arka tarafta boydan cam olmak üzere 3 tane ışık alan bölgemiz vardır. Bir tane ortak tuvaletimiz bulunmaktadır. Dolabımız ve aynası da mevcuttur. Burayı kiler olarak merdiven altını değerlendirebilirsiniz. Buradan da dışarı çıkış var. Ayrıyeten ortak alanın bahçesine de burayı da yemek alanı koyabilirsiniz. Çok güzel ışık alan bir bölgedir. O şekilde değerlendirilir. Buradan dışarıya çıkıyoruz. Sağ tarafımızda direkt ortak alan var. Aşağıya iniş var. Ortak havuzu mevcuttur sitenin. Ortak kullanım alanında oturum alanı olarak da geniş bir alan vardır. Işıklanmış olarak düşünülüp buraya kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde yan tarafımızda da böyle geniş alanımız mevcuttur. Evimizin önünden geçtiğimizde yan tarafı da aynı şekilde değerlendirebiliriz. Direkt havuz manzarası zaten aşağıda olmuş oluyor. Burası da direklerle yine ayrılıp farklı bir şekilde konumlandırılabilir. Ayrıyeten mutfağın olduğu kısım, salon olarak kullanabileceğiniz kısmında camları buradan açılıp yine her türlü iki cepheden de ayrıyeten ön kapı olarak da ön cepheden de ışık görebilecek bir alandır. Evet, size site içerisinde bulunan 4+1 triplex villamızı tanıtmış bulunmaktayım. Sitemiz ortak havuzluydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.